Merhaba Siber Genç takipçileri. Bugün size videoya nasıl müzik eklenir onu öğreteceğim. Gördüğünüz gibi Camtasia Studio'muz açık. Müzik ekleyeceğimiz bir videoyu açalım şimdi. Ben bu videoya diyelim müzik eklemek istiyorum. Hatta şunun bir sesini de kısarım. Edit audio. Bu videonun kendi sesini kıstık. Şimdi biz buna müzik ekleyeceğiz. İndirilenler. Şunu bir ekleyelim. Bunu kısabiliriz mesela. Bunun boyutunu ayarlayabiliriz. Video ne kadar olacaksa. Sonra sonda bir dakika siz bir izleyin.
Ben seni gördüm ay ışığında, könlümü verdim.
Tak diye gidiyor. Böyle tak diye gidiyor ses hani. Bu yüzden audio bölümüne giriyoruz. Fade out yapıyoruz. Tabii bu uzun gelmiş olabilir. Bunu böyle kısaltabiliriz. Şimdi bakın. Müzik azalarak gidiyor. Yok oluyor daha doğrusu. Camtasia'dan böyle müziği ekleyebilirsiniz. Böyle dediğim ayarları da yaparsınız. Hatta bu ayarları ben kullanmıyorum gerçi de. New diyelim.
Full.
Siz de bu ayarları yaparsanız videonuz daha kaliteli olur. MP4 veya AVI yapabilirsiniz. Ben MP4 yapıyorum. Yani normalde yapmam da. Neyse siz bilirsiniz. Bu daha kaliteli tabii ki abi. Full HD. Bunu eliyor muyduk bir dakika. Sesin daha kaliteli olması için. Başka yapacağımız bir ayar şu an aklımda yok. Bunu da ayarlayalım isterseniz. Bir dakika. Hayda. 1920 1080 ya şunu. Bunu da böyle yapabiliriz. İleri. Tamam. Tamam. Böyle masa üstüne kaydedebiliriz. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.